Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün Packet Tracer uygulamaları geliştirme, uygulamalar üzerinde farklı uygulamalar yapma üzerine videolar çekmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman Packet Tracer 7.3 olması lazım yanılmıyorsam. Hemen help menüsünden hakkında kısmına bakarsak, evet, 7.3 versiyonunu şu an kullanıyormuşuz. Burada kendimiz kullanıcı olarak giriş yaparak Cisco'nun girişini gerçekleştirerek sisteme giriş yaptım. Tabi diğer birçok programda olduğu gibi menülerden başlamayı tercih ediyorum. Hızlı bir şekilde menüler hakkında bilgi verip sonraki safhaları tek tek işlemeyi düşünüyorum. Cisco Packet Tracer baktığınız zaman normal file menüsünde bildiğimiz standart yapılar mevcut. Edit menüsünde kopyala, kes, yapıştır, ileri geri al seçenekleri var. Option kısmında kullanıcı profili ile ilgili, özel ayarlarla ilgili ve sizin yapmak istediğiniz görsel yapıyı değiştirmekle ilgili özel yapılar var. View kısmında görüntülemek istediğiniz yapıları görebiliyorsunuz. Zoom'dur, işte Tools bar'daki menülerin görünüp görünmemesini sağlamaktır. Show View seçeneğini açmak ve benzeri gibi görsellikle alakalı kısımları içeriyor. Burada gördüğünüz gibi physical ve logical şeklinde fiziksel ve mantıksal topolojileri tasarlarken nasıl yapacağınızla ilgili buradan dönüşümlerini yapabiliyorsunuz. Simülasyon mod dediğimiz modu aktif edebiliyorsunuz. Veyahut da real time dediğimiz gerçek zamanı aktif edebiliyorsunuz. Yine burada görüldüğü gibi. Bu tarz değişiklikleri sağlıyor. Tools kısmında ayarlarımız var bizim. Drawing paneli ayarlayabiliyorsunuz. Yazı panelini. Bununla ilgili yapılar var. İşte burada seçtiğiniz yapıyla ilgili değişiklikler, switchler, routerlar, isimleri. Burada şu alt taraftaki gördüğünüz yapıları buradan değerlendirebilip düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İsimlendirme kısmı yani orası da. Extended kısmında ise burada gördüğünüz gibi multi-user yapıları, işte IPC yapıları, scripting yapıları, işte farklı scriptler kullanabiliyorsunuz. Çünkü bu kısım biraz ilave gibi olmuş. Activity Wizard dediği ise sizler diyelim ki bir uygulama sınavı hazırlamak istiyorsunuz. Buradan Activity Wizard'la uygulama sınavları da gerçekleştirilebiliyor, yapılabiliyor. Şuradaki yapılarda script kodlarını da artık destekleyen bir yapısı var Packet Tracer'ın. Sizler Her şeyin interneti, everything IT dedikleri her şeyin interneti yapısından kaynaklı sizlere nesnelere IP vererek o nesneleri yönetmenizi ya da script kodları yazarak o nesnelere hareket vermenizi sağlamışlar arkadaşlar. Şurada bakın, onunla ilgili entegreleri görüyorsunuz. Yani siz burada isterseniz bir Arduino setini de kullanıp burada Arduino seti üzerinden işlemler de gerçekleştirebiliyorsunuz gibi özellikler ilave edilmiş arkadaşlar. Şu anda Help menüsünde de zaten yardım menüsü. Burada birçok konuda size yardımcı olması sağlanabiliyor. Şuradaki menülerde zaten dosya düzen görünüm menülerindeki menülerin aynısı. Yeni bir dosya açmak için, var olan bir dosyayı açmak için kaydetme, yazıcıdan yazdırma, işte Network Information, işte sihirbaz filan dedik ya. Kopyalama, kesme, yapıştırma, geri alma, ileri alma, büyütme, küçültme, zoom, resetleme, yani büyütüp küçültmeyi standart haline getirme, show view, işte gösterim sağlama gibi özellikleri görüyorsunuz. Burada seçme, işte silme gibi yine seçenekler var mevcut. İşte çerçeve oluşturabiliyorsunuz şurada. Ya da içi dolgulu çerçeveler oluşturabiliyorsunuz. Daha doğrusu şu an daire oluşturduk. İçini doldurmak için buradan renk seçip, pardon, şu diğeri de full color dediğimiz zaman da o içini dolduruyor. Bu şekilde şekilsel bir yapıyı da diyelim ki anlatırken konunuzu, dersinizi buna göre şekillerle daha rahat belirtip ders anlatırken kullanacaksanız daha anlaşılır bir hale dönüştürebiliyorsunuz. Genelde Packet Tracer'da uygulamaları anlatmak çok fazla bizim için zaman kaybı demek. Şunları şimdi silelim. Ondan dolayı ben çoğunlukla belli bir seviyenin üzerine, yani yavaş yavaş belli bir seviyeye getireceğim. Sonra da belli seviyenin üzerine geldikten sonra yapılmış bir yapının üzerinde ince ayarlar nasıl yapılıyor onları anlatarak, onlar hakkında bilgi vererek videolar hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu benim bu çalışma için yaptığım ilk video çalışmam benim. Ondan dolayı programı anlatmak, programın menülerinden bahsetmek istedim. Şurada gördüğünüz gibi routerlar mevcut. Bu routerları şu çalışma alanı içerisine yerleştirerek burada kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu çalışma alanını iki kısma ayırmışlar. Mantıksal ve fiziksel diye. Fizikselde gördüğünüz gibi şehirler, şehirlerin içindeki yollar şeklinde şöyle iç kısımlara doğru ilerleyen bir ilerlemesi söz konusu. Yani şunun içine giriyorsunuz, bunun içinde şuna giriyorsunuz, şunun içinde şuna giriyorsunuz gibisinden tüm fiziksel yapısını, yani iki ayrı bina düşünün. O iki ayrı bina birbirlerine nasıl bağlanmış fiziksel olarak görebiliyorsunuz bu tasarımda. Lojikte ise sadece iki tane router ya da iki tane bilgisayarın birbirlerine bağlandığını görüyorsunuz. Burada ise nerelerde olduğuyla ilgili bilgi size vermiş oluyoruz. Simülasyon mod ve real mod dediğimiz modlarda ise diyelim ki bir bilgisayardan diğer bilgisayara bir dosya gönderdiğinizde hangi protokollerden, hangi sistemlerden, hangi yolları izleyerek ulaştığını izlemek istiyorsanız simülasyon modda saniye saniye o paketlerin nasıl ilerlediğini, şuradaki bakın birçok protokol var. Bu protokollere göre nasıl bir iletişim gerçekleştiğini size parça parça göstererek ilerletiyor arkadaşlar. Ben şimdilik burada bırakmak istiyorum. Çünkü uzun olan videolarda genelde dinlemesi daha sıkıcı oluyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.